Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tekrar bir terlik çalışması yapacağız. Tasarım bir terlik. Bu şekilde ben tekini yaptım. Bir diğer tekini de sizinle beraber yapacağız. Bunun için bize gerekli olan malzeme bir tane parmak arası terlik. otuz sekiz numara elimdeki. Filoş ip. Bir de böyle aksesuarım var. Aralarından ip geçecek şekilde olması gerekiyor. Bir tane iğne, yarım metre kadar da misina. Bu en son bize lazım olacak. Bir tane de bu şekilde bir aksesuarım var. Bir de tığ, bunu da ipin içine çekmek için kullanacağız. Filoş ipimden beş metre, pardon dört buçuk metre kadar kestim. Bir önceki videomda beş kesmiştim. Fazla geldi. dört buçuk yeterli oluyor. Ben bir de şu şekilde bir yöntem buldum. Saracağım ve paket lastiği takacağım. Daha rahat oluyor. Bu şekilde paket lastiği taktım. Ve terliğimizi alıyoruz. Terliğimizin şu kısmından başlıyorum. Bir tane düğüm atacağım. Bir düğüm attım. İsterseniz dışa doğru da getirebilirsiniz. Hiç fark etmez. Üzerini saracağız. Sarmaya başladım. Sıkı sıkı saracağım şimdi. Düğümü alt tarafa da alabilirsiniz.
Aynı zamanda bağladığım ipi de arasından yürütüyorum. Hiçbir şekilde çıkma yapmıyor. Bunu ne kadar saracağım? Hemen hemen üç santim kadar. Yani iki parmak. Tabii herkesin parmağı farklı olduğu için size ölçü olarak da vereyim. Yani şu kısım ayağımıza geldiği için burası rahatsız eder taşlar. Şu kısmı yapmıyoruz. Sadece sarıyoruz. Bir diğerine ne kadar sardıysanız bu terliğe de o kadar sarmanız gerekiyor. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beşinci de aksesuarımı takmışım. Evet, paket lastiğimiz de çözüldü. Böyle çözüldüğü zaman biraz zor ilerliyor. Tekrardan onu düzelteceğim. Evet, burada aksesuarımı yerleştireceğim. Bir tane aşağıya doğru sallandırıyorum. Şu boşluktan ipimi geçireceğim. Bir tane geçiriyorum ve sıkıştırıyorum oraya.
Ve aksesuarımı kaldırıyorum. Hemen alt tarafından da sıkı sıkı saracağım. Tekrardan toparlayayım ipimi. İçinden geçirerek bir tane aradan geçiriyorum ve tekrar aksesuarımın altından sarmaya devam ediyorum.
Elinizdeki aksesuarların şekline göre sarabilirsiniz. Dediğim gibi aralık olması gerekiyor ki tutturabilelim. Yine geldim. Boşluğumdan geçiriyorum ve sıkılıyorum. Böyle taşlı malzeme alırken dikkat edin arkadaşlar. Taşları düşmüş oluyor. Ben bunu gayet uzun bir metre kadar aldım. Aralarından çoğu taşları düşmüştü, fark edemedim. İki taraflı yapmayı düşünüyordum. Taşları olmadığı için kestim. Elimde çok az bir malzeme kaldı. Geldim. Yine boşluğumdan geçiriyorum ve bu şekilde yerleştiriyorum. Siz de paket lastiği takın, yoksa biraz sıkıntılı oluyor. Eğer terlikleriniz tabandan çıkıyorsa çıkarın, öyle yapın, tekrar taka-, takabiliyorsunuz. Bu platform topuk olduğu için çıkaramadım. Ama çıkan terlikler de var. Bundan sonra da bir tane taşlı terliğim daha var. O da çok güzel. Aynı yöntemlerle yapacağım.
İsterseniz onu da şimdi göstereyim size. Bir tanesini yapıyorum. Yarım elimde şu anda. Evet, bu da bu şekilde. Aynı sistemle çalışacağız. Bundan sonraki videomda bu olacak. İyice sıkıştırıyorum. Elinizde malzemeniz hazır olduktan sonra bir saat içinde, bir saat bile sürmeyebilir. Çok şık bir terliğiniz olabilir.
Buradaki taşı düştü. Bunu ben sıkıştırayım içine. Bundan sonra köşeyi saracağız. Sonuna geleceğiz. Sonunda da nasıl bitireceğimizi göstereceğim. Şu uç kısmı beraber saralım. Artık lastiği çıkaralım. İyice kapatarak ilerleyeceğim.
Bu uç kısma geldiğimde de alttan geçiriyorum. Burada bir tane düğüm atacağım. Buraya bir düğüm attım. Ve aynı şekilde sonuna kadar saralım. Ve sondaki bitişini göstereceğim. Üzerinde aksesuarını dikeceğiz. Sonuna kadar sardım. Birkaç tane daha saralım, burayı bitirelim. Burada sonuncuyu halka yapıyorum ve halkamın içinden ipimi geçirdim ve sıkıştırıyorum. Artık burada tığımızı elimize alıyoruz. Biraz fazlalığını keselim. Alt taraftan içlerinden geçireceğim ve ucunu da en son çakmakla yakıp sıkı sardığımız için biraz zor geçiyor.
Bu şekilde içinden geçireceğiz. Uç kısmında çakmakla yakıp buraya yapıştıracağım. Evet, sarma işlemimiz bitti. Şimdi buraya aksesuarımızı dikeceğiz. İğneme misinamı geçirdim. Misineye düğüm atacağım. Misineye düğümü nasıl atıyoruz? Parmağımı şu şekilde sarıyorum. İçinden geçirdim. Ve bir tane başını doladım. Çektim. Bu şekilde düğüm atmış oldum. Fazlalığımızı kesiyoruz. Evet, diğerini de bu şekilde yerleştireceğim. Normal misina ile dikeceğim. Çok ince olarak alayım.
Buraya sabitleyeceğim. Evet. Yine bir güzellik ortaya çıktı arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Çok şık oldu. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.